Günaydın. Bekle. Ah. Ay. Bekle şimdi. Bekle. Dur. Hayır. Bekliyorsun. Atla. Otur. Otur. Kalkmak yok. Çantama bakar mısın? Anasına kadar dolu. Benim buradan bir şekilde çıkmam lazım ama ben oradan çıkamayacağım. Şu abi yeni geldi. O yüzden biraz kornaya basmam gerek. Tam şuradaydı. Böyle geçtim bak şu anda. Bana çok büyük bir başarı. Niye diyeceksin? Ben asla beceremiyorum bu tarz şeyleri. Yine Dora bende <laughs> ve yine Dora'yı anneme bırakacağım. Ondan sonra antrenmana gideceğiz. Her zamanki gibi. Benim her gün yaptığım şeyi yine beraber yapacağız bugün. Birkaç hafta vlog falan atamadım. Gerçi zaten çok bir sormadınız da. Niye sorasınız ki? Bu cuma ve çarşamba günleri çift antrenman yapıyorum artık şimdi. Bir de şöyle bir şey var. Fitness'a başladım. Başladığımdan beri o da beni birazcık zorlamaya başladı. Kürek kemiklerim ağrıyor. Bir de şey yani fitness tamam evet ortam güzel. Tek sorunu şu, antrenörler çok fazla ilgilenmiyorlar. Bu da böyle biraz daha şey hissetmemi sağlıyor. Yani hareketi yanlış yapıyorsam falan filan başka bir yerim ağrıyordur ya da yanlış yaptığın zaman işte oluşan problemler. Eskiden diyeyim hatta şey istiyordum. Toyota CHR. Ama bu aralar yani yaklaşık bir 3 aydır falan hep Alfa Romeo istiyorum. Geçen Alfa Romeo Giulietta, hatta kırmızı rengini istiyorum. Şöyle bir şey, geçen Alfa Romeo'nun 156 modelini gördüm. Abi şaka mısın sen ya? Bayıldım yani. Olamaz böyle bir şey. Araba benim gözümde tamamen bir olaydı. Araba bir de siyahtı ve o kadar güzeldi ki. Orayı şimdi anneme bıraktım. Burada çalışma varmış. Yine ev yapıyorlar.
Bir de az önce şöyle bir şey oldu. Ben kamerayı kapattım, yolda gidiyorduk Dora'yla. Ve böyle bir an hayalimi gerçekleştirdiğim an aklıma geldi. Yani şu anda ben aslında bir hayalimi yaşıyorum. Benim hayalim ufak olabilir. Size göre ufak olabilir. Belki bazılarına göre çok büyük olabilir. Arabamdayım. Yanımda köpeğim var. Tenis çantamı almışım. Cicilerimi giyinmişim ve antrenmana gidiyorum. Ve gerçekten benim için paha biçilemez bir andı. Arabadaki o hissettiğim şey. Çok garip geldi bana. Yani gerçekten hop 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 hop. Bazen arabanın frenleri tutmuyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyip her gün yola çıkıyorum. Yani bundan 3 sene önce bunu asla düşünemezdim. Çünkü 3 sene önce tenis oynamıyordum. Ondan sonra bir arabam yoktu, bir köpeğim yoktu. Bu dış parazit için kaç kilolar vardı?
Kiloya göre tablet sayısı artıyor.
Ha, benim köpeğim yaklaşık bir 15 kilo.
Tamam.
Abi aynamı alacaktın. Neyse. Hadi kulüpte görüşürüz. Ben şu an çok sinirlendim. Yeter. Geldik. Kahve 1 litre demişken gerçekten 1 litre kastediyordum. Sesim gitti. Bunu böyle. Bunu böyle. Seni de aldım. Tamam. Şimdi. Güno. Günaydın.
Hani erken geliyordu?
Güno.
Hani erken geliyordu?
<laughs> Gelemedim ki. Trafik vardı. Yine erken ki. Bak. 10 dakika.
Olsun ben.
Tabii. Pardon hanımefendi. Çok özür. Kortun boş saatleri. Var mı orada yer?
Aşırı derecede terledim, yoruldum. Ama çok güzeldi. Hengame bağırıyor, ben bağırıyorum.
3. Merhabalar, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Merhabalar, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
<laughs> Devamı gelmedi ama.
Bu tenisçi dirseğimi düzelten fizyoterapist.
Kim o? Ha evet.
Ona söyledim. O dedi ki eğer golfçü dirseği ise dedi hemen dedi iyileştiririm ama dedi çok acılı olur. Çok acı çekersem hemen geçer dedi. %100 geçer dedi. Eğer ki sinir sıkışmasıysa dedi yavaş acı çekersin ve daha uzun sürede iyileşir dedi.
Her türlü iyileşir ama sen
Her türlü.
Merhabalar, ben Oğuzhan Efe Öztürk. Selam. Bu tabi.
İnşallah QR'la ödeme alıyorlardır ya. Cüzdanım hala annemde çünkü. Burada bir yerdeydi Cajun Corner. Şey alacaktım da neydi? Eco Cajun Mix menü müydü? O bulamadım.
Bulamadınız mı? İlk sayfada.
Aa tamam. Az önce ben kayda geçmişim zannetmişim. Ama hayır, çekmemiş hiçbir şey. O yüzden böyleyiz. Bu ne? Akıllı ben. Arabayı park ettim. Park ettiğim yeri unuttum. 2 dakika içerisinde. Sonra ortada kaldım. Şans eseri Google Maps açtım. Bir baktım ki Google Maps benim park ettiğim arabanın yerini kendi kendine işaretlemiş. Allah'ım dedim ya Rabbim sana şükürler olsun. Bir de yağmur yağıyor. Üşüyorum da. Böyle yani. Patates ve tavuk çünkü. Anladın mı? Bak. Abi yemek yemeyi çok seviyorum ya. Sırf yemek yemek için spor yapıyorum biliyor musun? Yani asıl amacım gerçekten bütün gün bangır bangır yemek yemek. Bir ara spor bırakmıştım. İşte 10 sene bıraktığım dönem. Anam sen bir kilo al. Ben şu an 60 kiloyum. 75-80'lere falan çıkmıştım. Bizon ayısı gibi geziyordum etrafta. Bir de kendimi güzel zannediyordum. Bu arada kilolu olup güzel olan insanlar var ama bana kilo gerçekten yakışmıyor. Bir kere benim yüzüm yuvarlak, bazlama surat gibi oluyorum.
Merhabalar, biz bugün şu anda antrenman yaptık.
Merhabalar. Evet.
Sondaki double'ımız bu arada nasıl, ne kadar iyiydi farkında mısın?
Aşırı iyiydi kanka.
Kanka.
Aşırı iyiydi.
<laughs> Aşırı iyiden ziyade.
Bu arada ben kıza tutuldum. Çok güzel oynuyor.
Kanka kız sinirim bozdu. 14 yaşında nasıl hayvan gibi.
Şaka gibi.
Kanka bize bir şey söyleyeceğim. Onların geleceği açık bu arada.
Evet.
Abla onlar.
O kızla direkt Amerika gördüm kanka.
Kanka direkt.
Böyle alacağım. Şimdi bunu QR'la vereceğim.
Ya ben ne diyeceğim salak? O yüzden dedim.
Yok be.
Sikerim.
O zaman büyük alayım, dur ver.
Evet. Ya ben sana ne dedim zaten büyük. Hayır. Hayır canım olan var ya.
Şey güle güle harca.
Hayır. Kolay gelsin. Yoruldum kanka, acele ettirme beni ya. Hayır beynim durdu bak çünkü neden misin? Montu çıkartayım mı çıkartmayayım diye afallıyorum kanka dur. Kalk gidelim. <laughs> Geçiş oldu şu an.
Yeter artık Efe. Sabahtan beri gülüyorsun.
Sen ne istiyorsun? Çok düşünme kanka. <laughs> İçecek yani.
Karamel latte alabilir miyim? Sıcak olsun. QR'la vereceğim.
Kanka, kanka.
Kanka ya bunu aldım, baksana paçasına, deformeli.
Nasıl ya?
Bak böyle geliyor. İade edemiyorum biliyor musun sonra?
Benim hayatım bir saniye. Ondan sonra ben götürmüyorum biliyorsun.
Ay pardon, dur hemen halledeceğim.
<laughs>
Şunu takamadım ya.
Çok mantıklı çünkü. Apple gibi çok iyi. Bir tane daha bir şey var orada, onu da çıkar.
Ha.
Lütfen aşkım.
Çok fazlalık olmasın diye ben şey yaptım.
Hepsini aç. Hepsini beraber yiyeceğiz kanka şu anda. Bak.
Benim şu an aç değilim ya.
7.50'ye kadar vaktimiz var.
Son antrenmanıma giriyorum. Ve bugün 6 saat antrenman yapmış olacağım. Saat 1'den beri kulüpteyim. Akşam 8 oldu. 10'da çıkacağım. Bu antrenmana da gireyim. Eve gidince sadece yarın için uyumak istiyorum. Bugün kendimi bayağı bir zorladım. Çünkü gün içindeki toplam antrenman saatim 6 saate ulaşmış olacak. Ay. Bak şimdi aslında benim ayakkabılarım burada. Şunlar. Ama mevcut durum bu şekilde hayat. Şimdi Göknur'u almaya gideceğim. Göknur'la bugün bir kız kıza date yapacağız uzun süre sonra. İkimizin de gerçekten buna ihtiyacı vardı. Aşırı iyi duruyor. Yani dişil enerjim şu an o kadar yüksek ki. Ve o kadar kendimi güzel hissediyorum ki.
Hi guys.
Şey.
Saçlarımı örük yaptım çünkü piercing yaptıracağız.
Ay evet.
Çok, çok mutluyuz.
Bir şey diyeceğim. Nasıl bir şey yaptıracağım?
Kanka ben ikimiz için de senin piercinglerini unuttum. Tragus'unu hatırlıyorum sadece.
Burada da var da bu kapandı.
Helix'in var mıydı onu unuttum. Yani şurası.
Helix'in iki tane var.
Var mı? İşte o kadar takmışsın ki.
İki tarafta var.
Böyle bir tanesine bayıldım kanka. Bence ikimiz de ondan yaptıralım.
Ne?
Bir tane değil aslında. Üç tane.
Söyle.
Kanç şöyle. Tamam mı?
Ha, onu ben çok istiyorum, konç.
Kanka en hızlı iyileşen ve en acısızlardan biriymiş.
Evet kanka, bu arada öyleymiş.
Acısı 2, acısı 1, acısı 1 diye geçiyor. En hızlı iyileşen bir ay içerisinde iyileşiyor.
Şu an saatimiz 11. Bence diyorum ki Büyükçekmece'ye gidelim.
Şaka yapma.
Niye?
Piercingçimiz orada. Doğru mu baktım ben? Büyükçekmece yazıyordu.
Küçükçekmece yazmıyor değil mi?
Ah dur.
Oğlum ben hiç park edememişim ki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sarıdasın. Kanka sarıdasın, deli misin ya?
Hiç park edememişim kanka ya.
Kanka sarının içerisindesin.
Oğlum ilerideyim.
Ah siktir.
Aa, görmedin mi?
Hayır, ben yanları diyorum.
Saçmalama. Park etmem gereken yer. Durduğum yer.
Oğlum kamera yakın sürekli. Wow, inanılmaz. Ayakkabılarını göster. Wow, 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 wow. Kanka bu daha yakın görüyorum en azından.
Daha mı yakın? Tamam.
Bugün biz kahve içeceğiz.
Kahve içeceğiz. Nereye geldik? 50 kilometre yola geldik.
Gerçekten mi?
50 kilometre de 30 geldik kanka.
Oo. O zaman bir 30'a gidelim, gel İstanbul'da bir şeyler <laughs> yapalım. Baktım kanka çok kötüydü, ayılmadı şansa. O sırada bir tane motor çocuk geçiyor. Bir tane var ya, yakın gözüküyor çocuk. Ben de şey, bu arada bütün çocuklar bakıyor. Kız bu arada dünya güzeli. Ben de zaten o gün giymişim şıkır şıkır etekler metekler. Millet geliyor. Ben de o çocuğu da şey sandım. O ozalardan biri sandım.
Ha.
Çocuk hemşireymiş kanka. Girdi bakkala. İşte
Şurada var.
o dövme. Yorumlara baksana piercing yazan olmuşsa.
Al sen konuş.
Ne soracağım ki?
Piercing soracağım. Açık mısınız demek bir de. Bir de fiyat sor.
Alo? Merhaba, ben şey için aramıştım. Mum tattoo piercing için gerek. Tamam, dönüyorum.
Ne? Bak bakayım.
Yap Ferhunde, dur ara.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. Biraz Kerimcan gibi oldu bu.
Durun arkadaşlar, bakın bunu Sara verdi. Te bunu da aldım. Kendi paramla aldım. Sara çok mutlu oldu kendime.
Buradan gidiş var. Ben biliyorum. Benim okulum nere biliyor musun?
Kanka ilkokula benziyor.
Şu yeşilli bina, yeşilli pembeli bina.
Hadi lan.
Evet, üniversite ora.
Ha, nerede okudun?
Beykent Üniversitesi.
Arkadaşlar Beykent Üniversitesi'ne gitmeyin. Apartman gibi duruyor kanka.
Apartman gibi zaten. Apartman.
Büyükçekmece'den çıkacağız <laughs> arkadaşlar.
ESP açıyor kanka. Gayet normal.
Kulak cerrahisi konusunda.
Hı.
Kanka benim kepçeleşmem var. Tam olağanüstü bir anten açmışlığım yok.
Ama
Ama kanka bir çanak açmışlığım var kulaklarım konusunda.
tamam.
Herkes de diyor ki gerizekalı mısın dede diyor.
Saçmalama.
Bir arkadaşımın kulağı kanka çok yapışık.
Hı.
Ve bir sürü piercingi var kanka, senden bile çok. Hani senden bile çok dememin sebebi o takıyor kanka hepsini.
Tamam. Evet. Ben takmıyorum.
Ve şey falan takıyor. Şöyle var ya şuradan şuraya böyle gösterebilmek için ben asıl öyle olmak isterdim.
Ha.
Hani onun piercinglerinin bende olmasını istermiş.
Evet.
Ve kanka geçen de tam bunu düşünürken ve fiyatlarına bakarken geçen önüme şey çıktı. İnsanlar gerçek anlamda kepçeleştirmek için kulağına ameliyata giriyor.
Evet, yapanlar var.
Kepçeleştirmek için. Ve herkes benim kulağıma şey diyor. Senin yüzünde tatlı duruyor.
Kanka bir de senin kulağın o kadar kepçeli. Senin şuran çıkık.
Evet işte.
O çok tatlı duruyor ve çok farklı duruyor. Çünkü kimsenin kulağı o kadar çıkık değil. Yani o kadar çıkık kötü anlamda demiyorum.
Evet.
O düzeyde çıkık değil. Bir an babamı gördüm zannettim.
Mesela eskiden ben de kullanıyordum da araç çekimlerinde falan sinematik olaylar oluyor.
Piercingim var. Bunu değiştirebilir misin? Bir de yukarıda bir piercingim var.
Tabii değiştiririz.
O açık mı değil mi bilmiyorum.
Mesela şu şekilde oluyor Osmo'yla çekince videolar.
Hadi.
Bak şimdi mesela normal fotoğraf şeyde böyle ama atıyorum sinematikte yakalayınca bak bu modda oluyor Osmo'da.
Oha. Merdivene kafasını vurdu.
Kendine odaklarsan oluyor yani.
Bir şey
Yok, Sağlık Bakanlığı vermiyor. Teşvik edici suça giriyor. Ya küçük çocuklar gidiyor eczaneden alıp falan deniyor videoyu sağda solda görünce.
Onu ben de yaptım.
Deniyorlar yani. Ben soruşturmasını yedim.
Kanka şu an nasıl yanıyor? Oo.
3 tane deldirdin Göknur. Ben sana dedim yanacak diye.
Merhaba.
<laughs> Hemen göster.
Kanka evet ama 1,5 ay, 1,5 ay, 1,5 ay, 4,5 ay olacaktı toplamda.
Tabii sen yine kız matematiğine göre kârdasın. Bir şey diyeceğim. Nereden çıkacağım?
Sol. Bir daha sol sonra.
Buradan direkt sol.
Yap yap aynen. Yap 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 yap.
Okey, tamam.
Aynen.
Hayır, beni çek.
Seni çekmeyeceğim zaten. Böleyim mi sana?
Benim burada hayvanlığım tutar.
Böleyim mi?
Hayır aşkım. Ben bunu mesela elle yemek istiyorum. Burada bakıyorum ama kimse elle yemiyor.
Elle ye.
Mesela pizzayı öyle yiyorsan pizza yemenin bir mantığı yok. Gel gidelim pide söyleyeyim sana, pide ye.
Ne alaka?
Bıçakla böyle pizza mı yenir ya?
Yeni dedim.
Pastırma yiyorum, tadını alır mı? Tatsız bir pastırma var.
Karışık daha okey.
Karşının standart pizzası. Karşının okey olmasının tek şeyi senin daha rahat hissetmen.
Ondansa karışın tadı daha güzel.
Fiyatlar karşılıktan uygun.
Hmm.
Burası tam date mekanı.
Evet.
Burası tam date mekanı bura.
Date'e gelebiliriz.
10 numara olabilecek bir date. Date'e getirdim seni bugün. Yani 3 gündür aklımdaki şeyi yapacağım yapacağım da içimden geçtiğiniz için biraz olumsuz şartlarda oldu. Ya işte öh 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 olursun.
Ay.
Sara diyor ki annem şalımı da bitirmiştir diyor. Onu da getirsin diyor. Bitirmiş. <laughs> Tamam, onu da getirsin diyor.
Ya.
Yağmur yağdı bugün, ıslandım diyor.
Dur kızı. Dora. Lifter Gloss'um bitmişti. Baktım hala 600 lira. Onun yerine şöyle bir gloss aldım. Paketlemesini ben çok beğendim. Bak şimdi. Bir de aparatı çok ufak. Şöyle bir kalem far aldım. Kalem far. Üstüne de Wet n Wild'ın paleti diye. Wet n Wild'ın paletindeki bak şu renkle bu kalem birbiriyle o kadar güzel duruyorlar ki şu anda da hala gözümde var. Ama aktı bayağı gitti yani. Böyle bir temizleme jelini aldım. Yüz temizleme jelini aldım. Ama çok ümitli değilim, daha denemedim. Niye diyeceksin? Ben de tam olarak bu vardı. Ve bunu böyle bayağı merak ederek almıştım. Şimdi asıl bombaya geliyorum. Bak asıl bomba. Chupa Chups. Duş jeli. İyi kokmuyor. Şöyle zaten sadece duştayken bu koku var. Duştan çıktıktan sonra tamamen bu koku kayboluyor ve duşta böyle bir anda kendi çocukluğunuza falan iniyorsunuz.
Eğer ki dişlerin çok sarıysa, dişlerim gibi leke tutuyorsa, bir arkadaşıma daha önerdim bunu. Tam olarak bu. Alnım mı parlıyor benim? Aa, seni bir tuttum. <laughs> Gideceğim yani şimdi bundan bir tane daha alacağım. Geleceğimden bile parlak. Teninden dolayı. Hı. Fitness'ın faydaları gerçekten varmış. Bu arada öyle bam güm fitness yapmıyorum yani. Haftada bazen 2 gidiyorum, bazen 3, bazen 1. Keyfim ve kahyam ne kadar istiyorsa o kadar yapıyorum. Ve böyle vücut sıkılaştırmak için de gitmiyorum. Yani genelde tenis antrenmanlarına, nasıl diyeyim, tenise yönelik olan fitness hareketlerini yapıyorum.